Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Böyle olduğu kadar. Günlerden pazar. Şenliğimiz var bugün. Dün güzeldi. Yalnız koca olan rahatsızlandı. Sıkıntım var biraz. Ama güzel olacak her şey. Vedat Başkanım dedi ki su fabrikası yapacağım buraya dedi. Vedat Arabüzçük. Boğazyan'a şeker fabrikası yaptı. İnşallah. Bize de su fabrikası. Her şey güzel olacak ama. Bakmasını görmesini bilene. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz her daim güzel olsun. İyi seyirler. Her şey çok güzel olacak abim. Başkanım gelmiş, hoş gelmiş. Yoğunluğumuz çok güzel. Herkes hayatından memnun. Olduğu kadar. Ablalarım çalışıyor. Gülbiyaz Hanım yanmış. Gülbiyaz Hanım çektirmiyor. Efendim komutanım.
Bak belki diyorum. Şey yapılır diyorum.
Söyleme içinde kalsın komutanım, ben biliyorum, anladım. Yıldız Hanım. Yıldız Hanım. Nasılsınız? Allah şükrünüzü arttırsın. Kolay gelsin ablacığım. Seviliyorsunuz. Her şey hakikaten çok güzel oldu. Ben sabah hoş geldin dedim ama çok büyük yoğunluk var. Herkes sıraya giriyor.
Gel abi konuş.
Ben de seni alayım abim. Gıdıklıyı takip edersek sevinirim. Okan Başkanım da istişare yapıyor. Yozgat'ın en genç başkanı. Başkanım kolay gelsin. Bir telaş başladı tabii. Herkes yerini tutmak istiyor.
Bu da Yozgat'ın en çalışkan başkanı. İlçesini beldesini kapattırmayan tek başkan. Bunlar da benim sülale. Alo. Bir el sallarsanız.
Devrim abi kolay gelsin.
Neymiş? Neymiş neymiş?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube.
Ne ama? Demin diyordun ya lan, bas bas bağırıyordun ya gıdıklı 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 diye.
Gıdıklı. Ha, gıdıklı. Kanala abone olmayı unutmayın.
Buradan da böyle. Kanala abone olmayı unutmuyormuşuz. Toplum içinde fıs fıs konuşulmaz ama. Hakikaten konuşulmaz. Bebelere balon, bebelere balon.
Bebelere balon, bebelere balon. Helyumlu balonlar buyurun.
Sana da verelim bir balon. Rengarenk balonlar.
Mehmet arabasını kaybetmiş gene. Kaybetmişsin işte, hani araba?
Yok. Tamirde. Nasılsın?
Benim en çalışkan başkanım.
Eyvallah.
Her yerde diyorum, demin Maçoğlu'na dedim.
Maçoğlu burada mı?
Burada evet. Arkada şey dedim. Bahadın'da Türkiye'nin en güzel, en ferah yaşlı bakım evi var dedim. İyi demişim.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz başkanım, kolay gelsin. Ali abim. Demiyorum abim, tamam. Millet anladı ama.
Çekeyim abi biraz. Şuradan da bir alayım da.
Şimdi güzel olan, asıl olan bal yarışması var. Bakalım.
Oradaki neyse o. Biz onu vereceğiz.
Evet.
Bu da komisyonumuz.
Kıymetli
Nereden gelmiş? Sezai'nin oğlu.
Demesen yedi.
Evet. Sezai'nin de emmisi.
Emmisi ne lan? <laughs> Babam olur senin.
Oğlum Sezai, küçük Sezai'nin ne oluyorsun?
Ha tamam.
Emmisi oluyorsun. Da siz de vallahi bir şekilsiniz ha.
Ondan bahsettiğini bilemedim ben devrim ya.
Evet. Nasıl gider kardeş?
İyi kardeşim. Börek yer misin? Sana börek ısmarlayayım.
Yok, teşekkür ettim. Gilebor aldın ya.
Aldım değil mi? Bir daha alayım istiyorsan.
Evet.
Yedek alayım. Koca olan nasıl?
Koca olan sakat. Verdiğin 100 lirayla duruyor.
İban'ına ben bir şey göndermiştim koca olana destek amaçlı.
Evet, aldım 150 liraya. Evet.
Yok mu destek yapan?
Yok, şu anda yok. Koca olana destek bekliyoruz.
Sayfandan herkesi sil kardeşim. Kaç kişi siliyorsan kişi başı 100 lira yaz hesabıma ben atayım.
Tamam.
Kapatınca söyle de silme ha.
Tamam.
Öpüyorum seni.
Görüşürüz.
Resim değil ablacığım, video bu. Olduğu kadar diyeceğim. Ezberimde yok ama. Ben hep 17 yaşındayım. Her ayak sesinde ürperirim. Demir kapının her açılışında göğsümün kafesine sığmaz yüreğim. Her türlüsünü tattım. Acıların, ayrılıkların. Her şeye biraz alıştım.
Saygıdeğer protokol, kıymetli konuklar, değerli misafirler, Çayıralan Belediyesi tarafından bu yıl 12.si düzenlenen Bal ve Kültür Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Bir seni beklerken kendimi yenemedim. Ben demiyorum, şu meclisin önü diyor devamında. Olduğu kadar. İyi ki varsınız. Gıdıklı'ya abonesiniz herhalde.
Veys Kalaç.
Başkanımız
Üçüncü bal üreticimiz ÇAYIRALAN Merkez üreticilerinden İsa Ergen.
bu kadar diyor ve gidiyor. Tunceli'ye selam olsun.
Görselde jüri özel ödülünü onlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz.
Kıymetli konuklar, dereceye giren balcılarımızı sahneye davet ediyorum. Bal kızlarımızla birlikte Veys Kalaç, Menduh İçöz, Salih Bozkurt, Yasin Şahiner, Bünyamin Bulut, Hüsnü Kazancı, Hüseyin Külcü, Sezai Eğin, İsa Ergen, İbrahim Buğra Arslaner.
Başkanım da benden bu kadar dedi. Olduğu kadar dedi. Yolu bahtı açık olsun. Güzel başkan.
Bal kızlarımızla birlikte sahne
Poz ver, poz ver. Yalnız video çekiyorum. Bunlar da mehter takımımız. Her şey güzel olacak. Nereden geliyoruz abi? Eskişehir. Kolay gelsin abi. Seviliyorsun abim. Babam gelmiş. Avradını yanına almış. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Annem hoş geldin. Babam sen de hoş geldin. Babam. Babam. Tribün oyna. Baba. Baba.
Yoluna cenk edelim, can alalım can.
Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. Allah yoluna cenk edelim, şan alalım şan. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. Haydi gazanfer, ummanı zafer, ey şanlı ordu, ey şanlı asker. Haydi gazanfer, ummanı zafer, bir elde kalkan, bir elde hançer, serhatte doğru ey şanlı asker. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhatte doğru ey şanlı asker.
Evet abi. Burada da nargile keyfi. Göster ucunu. Sağlık olsun, afiyet olsun. Hoş geldiniz. Size de afiyet olsun abi. Seviliyorum ben ya. Afiyet olsun, iyi eğlenceler abim. Öteki ayağın da bugün kırılır.
Hastur. Haydi. Ya Allah.
Neşet Ertaş'ı da anıyoruz burada.
Yağmur yağmur vuran olunca, akarca gözünden sevgisi gizli, bir tenhada can cananı bulunca, yine bu yaralar yaroy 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 yar. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy.
Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Ertaş ustamı da andık. Herkes memnun hayatından.
Neredesin sen?
Abla olduğun gibi dursan boş ver. Zaten çekiyorum yani. Öyle de yapsan çekeceğim, böyle de yapsan çekeceğim. Ama çok hoşsunuz. Rica ederim. Bunlar da el emeği göz nuru. Bizimle olan, bizden. Kolay gelsin abi. Bol satışlar. Ablacığım sana da kolay gelsin. Ali abim. Çatlı kayıp abim. Çatlı kayıp. Çatlı'nın oğlu. Hayırlısı abim. Ana babasını bulmuş.
Mustafa diyor ki dünden resmini gördüm diyor bana. Devrim abi çekmiş, orada çektiydim ya.
Babası oğlunu bulmuşsun. Rastgele abim, kolay gelsin. Amcam. Başkanım hoş geldiniz. Efendim Özge.
Efendim.
Çok güzelsiniz. Sen de öyle yakışıklım. Komando 3 çavuş. Seviliyorsun abi. Aynur Hanım kolay gelsin. Yerin çok güzel.
Gece çürür, tomurcuklar ve çiçekler düşer ardına yürür. Güne gün ömre ömür, gün gelir gece çürür, tomurcuklar ve çiçekler düşer ardına yürür. Laf anlamaz söz dinlemez oldu gönlüm. Sevdamı atamadım ben. Laf anlamaz söz dinlemez oldu gönlüm. Dağlar sevdamı atamadım.
Ben dağlar, dağlar, dağlar sevdamı söküp söküp atamadım ben. Dağlar, dağlar, dağlar sevdamı söküp söküp atamadım ben. Sağ olun, teşekkürler.
Hasret Gültekin de minnettarlıyoruz.
Alkışlar elleriniz dert görmesin. Sağ olun. Kalbi aman, ay kaşları keman, bu eşkime inan ya. Sensiz yaşayabilmem ey sevgili canan, bu derdime inan. Yandırdın kalbimi aman, ay kaşları keman, bu derdime inan ya. Sensiz yaşayabilmem ey sevgili canan, bu derdime inan. Sana hasret, sana vurdum gönlümü. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Sandım ben bu candan. Nargilenin dumanı lele, yoktur yari limanı. Al hançeri vur sineme, usandım ben bu candan. Usandım lele, usandım ale, usandım ben bu candan. Usandım lele, usandım ale, usandım ben bu candan. Katar katar olmuş gelen dağlar, vay dılı dılı. Şu halime, şu gönlüme bak benim. Şahin pençe vurup tüyüm kopardı. Yar benim, yar sineme bir ok vurdu, dert benim, dert benim, dert benim.
Ayrılık elinden ciğerim benim. Vay dolu dolu. Ölü muhabbette sonu ayrılık. Vay dolu dolu. Yerleştirme eski yarım çok benim. Vay dolu dolu. Var benim. Vay dolu dolu. Çok benim. Vay dolu dolu. Dertleştirme eski yaram çok benim. Vay dolu dolu. Var benim. Vay dolu dolu. Çok benim. Vay dolu dolu. Dereler buz bağladı, diriler git. Vay leyli, vay leyli, vay leyli. Aranda yalnız susuzum, vay leyli vay leyli. Kaç gündür uykusuzum, vay leyli vay leyli. Girsem yarın koynuna, vay leyli vay leyli. Elim durmaz huysuzum, vay leyli vay leyli. Girsem yarın koynuna, vay leyli vay leyli. Vermezse gel, vay leyli ya ya. Baban izin vermezse, yalandan hastalan gel. Baban izin vermezse, nerede can yok, masamız rakı dolu, masamız rakı dolu. Oy desinler desinler, vay desinler desinler, seni bir versinler, çayır alanlı desinler. Oy desinler desinler, vay desinler desinler, seni bir.
Soldan gelen güzellerin, şu gelen güzellerin hepsi aynı soydu, hepsi aynı soydu. Oy canım canım canım, neler istiyor canım, sen bakacım olursan ben elinden fincanım. Oy canım canım canım, neler istiyor canım, sen bakacım olursan ben elinden fincanım. Mardin kapı şen olur, le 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 hanım. Değirmen olur, buralarda yar sen, ölmez de kanser olur. Dağlarında çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Evet güzel insanlar. Ben bu geceyi noktaladım. Biraz rahatsız hissettim, kötü hissettim kendimi. Saat 9'a geliyor. Program daha devam ediyor ama ben veremeyeceğim. Olduğu kadar diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık. Geceniz iyi olsun. Umarım seversiniz. Olduğu kadar. İyi seyirler.